Evet değerli arkadaşlar, Xiaomi Note dokuz ve Note dokuz Pro serilerinin nano kaplamaları e, stoklarımızda Haziran ayı itibariyle biliyorsunuz satışları başladı. Birçok yerde e, ekran korumaları yok. Ama bizde satışlar başlamadan bile e, ekran koruma e, modelleri gelmişti. Şu an sizlere bir Note dokuz Pro yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir ürün. Bunun montajını tanıtmak istiyorum. E, daha önce nano bileşeni yine e, makinamıza birleştir, e, yapıştırdık. Hazır durumda şu an. E, birazdan kesimini yapıp montajını e, sizler için yapacağız. Evet, daha önce de tanıttığım gibi arkadaşlar biliyorsunuz bizde bütün modellere özel kesim yapılıyor. Şu an Redmi Note dokuz Pro'nun ön yüzeyi için cihazımız hazır. Komut veriyoruz. Ve Nano'yu makinamız Note dokuza özel, Xiaomi Note dokuz Pro'ya özel kesimini şu an yapıyor. Bunu hem ön hem arka için ayrı ayrı gerçekleştirmek zorundayız. E, montajlarını da birebir e, kendimiz elle yapacağız. Evet, nanomuz hazır arkadaşlar. E, montajın birinci kuralı her zaman belirtiyorum. Bu çok önemli biliyorsunuz. En önemli kural arkadaşlar çok temiz bir ekran olması. Kesinlikle bir gözlük e, bezi gibi bir bezle e, temizleyip en ufak bir tozunun kalmaması gerekiyor. Çünkü en ufak toz kaldığı zaman içerisinde kabarcık gitmiyor arkadaşlar. Ama e, toz olmadığı zaman e, kabarcık olsa bile yaklaşık on iki saat içerisinde e, bu, bu kabarcıkların hiçbiri kalmıyor. O yüzden dediğim gibi en önemli faktör burada e, bu şekilde kusursuz, e, tozsuz bir yüzeyin olması. Yine en önemli faktörlerden biri de burada görüyorsunuz bir hizalama çizgisi var. E, hizalama şeridi var. Daha öncesinde biz koparttık burayı ve o şekilde hazır hale getirdik. Bu kısmı e, ekrana değdirmeden arkadaşlar çok e, dikkatli bir şekilde hizalamasını yapıyoruz. E, bu kamera, e, ön kamerayı referans olarak alabiliriz. Ve yanlardan her iki yanın paralel şekilde olacak şekilde e, hizalamasını yapıp orta kısmı elimizle yapıştırıyoruz. Bu şekilde nanonun e, kaymasını engelliyoruz arkadaşlar. Önemli e, bir faktör. Eğer nanonun kaymasını, e, kaymamasını istiyorsak bu hizalamayı çok net bir şekilde yapmamız gerekiyor. Ve bu şekilde spatula yardımıyla veya kredi kartıyla da olabilir. E, nanomuzu yavaşça sıyırıp alıyoruz arkadaşlar. E, ve hafifçe okşamamız yeterli. Yine en önemli faktörlerden biri, bir saniye. E, burada görüyorsunuz biraz kabarcık kalabiliyor. Bu kabarcıkları almanın en büyük e, sırrı ikinci kısmı yaparken nanoyu birazcık geriye doğru tekrar açıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde açıyoruz ve daha sonrasında tek seferde hiç elimizi tek dur-, duraklatmadan bu şekilde nanoyu tekrardan yapışmasını sağlıyoruz. Ve hava kabarcıklarını yavaş yavaş alıyoruz. Bezle biraz yine üstüne hafif bastırdıktan sonra en üstteki katman jelatinimiz var. Onu e, ekrandan hafifçe dikkatli bir şekilde sıyırıyoruz.
Evet, bu şekilde hazır hale geliyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel, kusursuz bir şekilde oldu. Ufaklar, ufak ufak e, kenarlarda çok ufak kabarcıklar kalabilir. Dediğim gibi bunlar her zaman için söylüyoruz. Müşterilerimiz de bu konuda e, çok teşekkür ediyor bize. Bu kabarcıkların hepsi on iki saat içerisinde e, kesinlikle ve kesinlikle gidiyor. Evet, Note dokuzlarda dikkat edilmesi gereken unsurlardan biri de arkadaşlar kavis, e, gözle görünmese de içe doğru bir kavis var orijinalinde ekranda. E, kavis olmasına rağmen bakın montaj e, bitti. Kusursuz bir şekilde gördüğünüz üzere sanki üzerinde jelatin yokmuş gibi duruyor. Ve on numara bir işçilikle e, belirsiz bir şekilde nano koruyucu montajı yapıldı. O yüzden e, muhtemelen cam olan e, jelatinlerin çoğu bu ekrana oturmayacak diye düşünüyorum. Ama Lensun'da böyle bir problem yok. Çünkü esneyebilme özelliği olduğu için çok rahatlıkla ekranımızı sardı. Evet, arka, arka kısım içinde kesim yapıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kusursuz bir kesim var. Yalnız burada e, daha önceden kamera kesimi yapmıyordu cihazımız. Bu, bu model özel kamera kesimini de yapmış. Bunu da yanında hediye ediyor, hediye veriyoruz arkadaşlar. E, web sitemiz w w w nokta lensun nokta store e, sitemizden sipariş verdiğinizde e, Note dokuz seriler için kamera lensini hediye yanında gönderiyoruz. Arka içinde şu an montajına başlayacak arkadaşımız. Onu da yavaşça sizlere göstereceğiz. Note dokuzların arka kısmında da yine arkadaşlar arkada hafif öne doğru bir e, kavis var. E, muhtemelen yine şimdi montajda göreceğiz. Kavis kısmını da kaplayacak şekilde tasarlanmış. Yani arka kenar boşlukları kalmayacak şekilde kesim yapılmış. Bu yüzden de içiniz rahat olsun. Hani arka kavislerde herhangi bir boşluk kalmayacak. E, şimdi montajda da bunu e, zaten net bir şekilde göreceksiniz. Evet, hizalamamız şu an tamam. Kameralar yine referans alınarak güzelce hizalandı. Orta kısmı yine yapıştırdık. Kamera bölgesi hassas biliyorsunuz. Burada yavaşça çok dikkatli bir şekilde kameralara sürtmeden yine tozları alarak montajını dikkatli bir şekilde yapıyoruz. Kameraya değdirmeden yanlardan ilerliyoruz. Kalan kısmı yine spatula ile boşlukları alıyoruz arkadaşlar.
Altı temiz olduktan sonra arkadaşlar kesinlikle hava kabarcıklarını dert etmeyin. Çünkü altı temiz olduktan sonra bütün hava kabarcıkları on iki saat içerisinde gidiyor. Bunu belki biraz çok fazla tekrarlıyorum ama çünkü en çok sorulan sorulardan biri bu. Çok kaygı ediyor arkadaşlar. Bunları kesinlikle kaygı etmeyin. Ve montaj esnasında rahat olmanız e, işinizi daha da kolaylaştırır. Gördüğünüz gibi yanlar e, bahsettiğim gibi aşağı doğru indiği için kavisi de kapatıyor. Kenarda boşluk çok az kalıyor arkadaşlar. Önde de şimdi nano olduğu için üç yüz altmış kaplamaya gerek kalmayacaktır zannetmiyorum. Bu şekilde de kılıfsız kullanım yapabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi kavisler net bir şekilde gördüğünüz gibi kapandı ve kusursuz bir şekilde oldu. Yine boşlukları alacağız. Ve montajımız kamerayı da yaptıktan sonra tamamlanmış olacak. Evet, en son safhada ise kamera lensi koruması kalıyor arkadaşlar. Camını tabii ki burada çizilmesini engellemek ee, ve lens camının, koruma camının kırılmasını tabii ki engellemek adına bu işlemi yapmanızı tavsiye ediyoruz. Program değişmediği sürece dediğim gibi bu koruma lenslerini biz size hediye edeceğiz. Üst jelatini aldığımızda lensler de gayet net bir şekilde ortaya çıkacak. Fotoğraf çekimlerinizde asla ve asla kaliteyi bozmayacak şekilde tasarlanmış. Alan arkadaşlara hayırlı olsun diliyorum.